Evet arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine bir obby oynayacağız. İsmi Escape the School Obby. Arkadaşlar bu obby'de güzelce geçeceğiz, yapacağız. O ilk önce hikayesini anlatayım. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Ben bir kere gidiyordum. Giderken hocaya rastladım. Hoca dedi ki, sen oğlum neden koridorda geziyorsun? Dev kalemlere bakıyorum dedi. Dev kalemlerden ne işe sınıfına geç dedi. Ben de geçeyim dedim. Geçerken bir anda ayağım takıldı, yere düştüm. Hoca da ayağa takıldı, yere düştü. Ondan sonra hoca şu kapıdan var ya, çıktı gitti. Ondan sonra kapıdaki yanlışlıkla kilitlenmiş. Ben de buradan zıplamak zorunda. Bu kadar. Çok büyük bir hikayesi yok. Şöyle zıplayalım. Dev kalemler işte. Ayağım takıldı. Ama bu sefer öldüm. Yine şu arkadaş yapmış. Önceden de onun oyununu oynamıştık hatırlıyorsanız. Escape the Mail Obby. Bundan sonra Tycoon çekmeyi düşünüyorum. Ondan sonra simülatör tarzı şeyler çekeceğim. Neyse. Hoca geliyor diyor. Yerine otur diyor. Yerime niye oturuyorum? Oturdum. Evet hocam. Ama hoca gitmiş. Hoca bizi duymuyorken kaçalım diyor. Neden kaçıyoruz ya? Ben sadece kalemlere bakıyorum. Allah Allah. Siz sakın böyle şeyler yapmayın. He, demek ki hoca bize ne anlatmış? Demek ki o kalemler bizi düşürmek için. Bunu anlatmış. Ondan kaçıyor. Allah Allah. Öyle bir şey anlatsa zaten kaçmamıza gerek yok. Biliyoruz öyle olduğunu. Dev dev şeyler ya var. Okula ne yaptınız ya? Galiba pazar günü okula geldim ben onu. Pazar günü okula mı gelinir? O yüzden bir tadilata sokmuş. Gittim göz göre göre. Şurada yasak olduğunu göre göre o suya mı bastım? Allah'ım yarabbim. Bendeki bu kafa kimsede yok. Burada kitaplar var. Kitapların yanından neden geçiyorum? Kitaplar öldürmez ki. Yaşatır. Büyük bir şeyden sonra neydi? Söylemeden O şeyden sonra ne dediysem işte öğütten sonra şöyle geçelim. Bu sular nasıl buraya bulaşmış? Allah'ım yarabbim, şurada birikmiş, buraya gelmiyor. Burada nasıl bir teknoloji var? Teknolojiyle mi yaptınız bunu? Sular nasıl oraya gelmiyor? Allah'ım yarabbim. Aa, okulu su basmış. Burada da su var. Ama bu sular her yere dağılmış. O teknoloji yok burada. Bu arada bilerek içine noktalar mı koymuş? Tekerleklerin düşmeyelim diye. Bana mı öyle geliyor? Bence öyle koymuş. Çünkü çok saçma bir şey olur. Çulup diye gider. Bu ne? Bu ne ya? Garip bir yol gibi. Ben hiç böyle bir spor salonunda böyle bir şey görmedim. Aa, buradan atlayacağız mı? Suya. Suya atlamayalım. Geçelim şöyle. Suya niye atlıyoruz? Sudan kaçıyoruz zaten biz. Allah'ım yarabbim. Şöyle geçelim. Kız sen nasıl öldün burada? Anlayamıyorum ya. Bir de üzerinde duruyordu ha. Ayağı da değmedi. Allah'ım yarabbim. Bu tarz obilerin tekrar gelmesi için seçiyormuşsun. Ben bunu farklı bir şey algıladım. Bu tarz obilerin tekrar gelmesi için 100 like'ı bu videonun geçmesi lazım arkadaşlar. 100 like'ı geçtiğimizde arkadaşlar bu tarz hobilerin devamı gelecek. Yarın zaten Tycoon videosu göndermeyi düşünüyorum. Şöyle atlayalım. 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 İyi gittim ha. Bir de nazar değiyormuş. Neyse atlıyorum, atlıyorum, atlıyorum ve geldim. Aa, yine şey. Bu düşmeli bir şey değil mi? Bu değilse düşmeli bir şey değil. Düşmeli bir şey değil. Demek ki. Bunu da öğrenmiş olduk. Şu peki? Ha, bu doğru. Peki şu? Yok. Galiba ortadaki. Ortadaki olması lazım. Ortadaki de değilse bendeki şans garip bir şey. Ha, ortadaki. Bu slime mı bu? Slime mı bu? Slime mı bu? Slime mı bu? Neyse. Diyor ki kızlar şeyine girmemiz lazım diyor.
Kızlar banyosuna girmemiz lazım. Hızlı ol gibisinden bir şey söylüyor. Erkekler tuvaletini galiba su basmış. Geldik. Burada da su baskını. Yavaş yavaş su baskını oluyor. Ne yaptılarsa temizlikleri. Su fışkırtıyor. Neyse geldik kanalizasyona. Vazgeçilmezimiz. Geçtik böyle. Allah! Allah! Pis koku nereden geliyor diyordum. Çok kötü geliyor ya. Ya ya ya. Allah'ım ya Rabbim. Bırakın beni. Bırakın beni. Şöyle geç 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 geç. Hadi. Hop. Obaya diyecektim. Atlayamadım. Allah'ım, parmak ucum kopabilir. Ama neden vücudum kopuyor? Ve neden bu bizi öldürüyor? İçine toksik madde ya da zehirli madde, asit gibi şeyden mi koydunuz? Ne yaptınız ya? Allah'ım. Şöyle geç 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 geç. Zıpladım değil mi? Ayak, elim bile oraya gitti. Zıpladım mı? Zıpladım. Zıplamadım mı? Zıplamadım. Zıpladım mı? Zıpladım. Zıp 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 zıpladım. Neyse. Oyun. Ya zıpladım arkadaş. Zıpladım ya. İnanmıyorsan video kaydına bak. Zıplıyorum ya. Siz de oyuna söyleyin bari bir şey. Zıplıyorum değil mi? Bak şimdi onu kabul etti bak. Neyse. Neyse. Aa, geldim. Geldim, geldim, geldim. Geldim. Git. Hadi. Oraya nasıl nasıl yapıştırmışlar borulardan pis pis atıklar geliyor. Bakalım kaçtık mı? Neden kaçıyorsak bilmiyorum. Ya biz yine aynı yere geldik. Su baskını olan erkekler tuvaletine geldik. Şimdi ben ne anladım bu işten? Gerçekten ben ne anladım bu işten? Şimdi de kızlar tuvaletine su basmış. Geri mi dönüyoruz yani? Bu nasıl bir saçmalıktır kardeşim? Tuvaletim mi geldi de erkekler tuvaleti kapalıydı da o yüzden mi gitmedim? Kızlar tuvaletinden erkekler tuvaletine çıkmak için binlerce uğraş verdim. Bu arada değiştirmişler burayı. Burada normalde daha kağıt vardı. Öyle hatırlıyorum. Öyle değil miydi? Öyle bir şeydi. Oradan da spor salonuna geçiş kapısını kapatmış. Neyse. Aşağı düşmemem lazım. Düşersen bıdıt bıdıt bıdıt. Aa, bunu diğer obide de yapmadı mı bu adam? Bu adam diğer obide de aynısını yapmadı mı?
Ben de aynısını söylemedim mi? Ne söylemedim mi? Lazerler kanalizasyonda lazerlerin ne alakası var dedim ve şunlar aynı yer, aynı geçiş ve aynı karanlık. Adam kendi yaptığı oyundan bile çalıyor ya. Bu kadar şey mi olur ya? Kendi yaptığı oyundan çalıyor. Bari yeni bir şey yap. Parkur yapayım diye yapma. Arkadaşlar ben yanlışlıkla şey yapmışım, kapatmışım. Üzgünüm. Geçtim o sıra. Böyle geçtim gittim. Bu obiyi bitirdim arkadaşlar. Bari bir obiyi inceleyelim benim geçtiğim yerleri. O sırada şöyle yeşili o kadar sevmem ama yeşili kullanacağım. Aa, altta. Şöyle aşağı doğru inelim. Bıdık, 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 bıdık. Önceki videomda da olmuştu. Yine özür dilerim. Aa, bu bizim geldiğimiz yer. Aa, bu garip slime'lar. Aa, bu bizim şuradan Aa, bu. Aa, okula derse girdiğimiz yer. Ben hiç dışarı bakmamıştım. Aa, burada sular var. Sular nerede vardı? O. Ha, doğru, erkekler tuvaletini mi? Yok. Erkekler tuvaleti başka yerde. Şurada. Mavi kısımda. Biz nereden girebiliriz ki buraya? Buraya giriş yeri yok ki. Olsa. Aa, buradan geçmişiz. Aa, bu pasaklı kirli yer. Neyse, parkuru inceledik. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olun. Margam yine söyledi. Abone olduktan sonra abone olun işte. Görüşürüz.